2025 TYT tarih sınavında ÖSYM'nin tarihte sorabileceği ilk 5 soru ile karşınızdayım. Soruda bizlere Urartular ölüleri için oda mezarlar yapmış, ölülerini eşyaları ile birlikte gömmüşlerdir. Sümerlerin bulduğu çivi yazısını kullanmışlardır. Kale yapımında ilerlemişlerdir. Hemen soruyu okuyalım. Buna göre Urartularla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz diye güzel bir soru. A şıkkında ahiret inancına sahip olduklarına ulaşabilir miyiz? Birinci öncülde ölüleri için oda mezarlar yapmış, ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmüşler. Öldükten sonra bir hayatın olduğuna inandıkları için. B şıkkında mimari alanda eserler yapmışlar mı? Kale yapımında ilerlemişlerdir. Günümüzdeki Çin Seddi gibi bir mimari eserdir. D şıkkında farklı uygarlıklardan etkilendiklerine ne yapmışlar? Sümerlerin bulduğu çivi yazısı kullanmışlardır. Bu da etkilendiklerini gösterir. E şıkkında savunmaya önem verdiklerine, üçüncü öncülde kale yapımında ilerlemişlerdir. Bu da savunmayla ilgilidir. C şıkkında tarihi devirlere geç bir dönemde girdiklerine ulaşabilir miyiz? Bu metinden ulaşamayız. Sorumuzun cevabı C diyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci soruya baktığımızda haritalı bir soru. ÖSYM haritalı soruları yeni formatta artık sorabiliyor. Soruda bizlere aşağıdaki haritada Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı Devleti'nin sınırları gösterilmiştir. Bu haritaya göre Fatih dönemi ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir diye güzel bir soru geldi. Birinci öncüle bakalım. Karadeniz'de faaliyetlerde bulunulmuştur. Bakalım arkadaşlar, Karadeniz kısmında faaliyet gösterilmiştir. Doğru. Deniz aşırı seferler düzenlenmiştir. Bakın Karadeniz'de düzenlenmiş. Sonra Akdeniz, Otranto, Preveze'ye doğru deniz aşırı seferler düzenlenmiştir. Fetihlerde donanma gücünden yararlanmıştır. Yani gemi, denizde olan bütün faaliyetler donanma gücü yararlanılmış mı? Yararlanılmıştır. O yüzden sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3. öncül doğru cevabımız olacak diyoruz ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda muhteşem ve muhteşem mükemmel bir soru ile karşınızdayım. Avrupalı devletler yüksek kapasiteli, ucuz maliyetli ve güvenli bir taşıma sistemine ihtiyaç duymuştur. Bu nedenle 18. yüzyılın ortalarından itibaren Avrupa'da yol ve kanal inşası gelişmiştir. Yapılan bu yollar, kanallar sayesinde hem insanlar hem de ürünler daha süratli ve daha ucuza taşınmıştır. Çünkü makinenin kullanılması için yol kanallarının olması gerekiyordu. Avrupa'da yaşanan bu duruma aşağıdakilerden hangisinin neden olduğu söylenilebilir? Bu soruda 5 net yakalayabilirsin. Neden mi? A şıkkında Fransız İhtilali var arkadaşlar. 1789-1799 yılında Fransa'da mutlak monarşinin sona erip Cumhuriyet rejiminin yerine gelmesiyle Katolik kilisenin Reforma gitmesi, zorlanmasına Fransız ihtilali denilir. B şıkkında coğrafi keşifler var arkadaşlar. 15 ve 16. yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkan dünyayı tanıma ve yeni kaynaklar edinme akımına coğrafi keşifler denir. Öncüleri Portekiz ve İspanya'dır, unutmuyorsun. C şıkkında Rönesans hareketleri var. 15. yüzyılda İtalya'da, daha sonrasında bütün diğer Avrupa ülkelerinde hümanizmin etkisiyle ortaya çıkan bilim, sanat akımına ne deniliyor? Rönesans hareketleri deniliyor. E şıkkında reform hareketleri var. Arkadaşlar Rönesans hareketlerinin etkisiyle Katolik kilisenin, tamam mı, yeniden düzenlenmesi, reforma edilmesine reform hareketleri deniliyor. Sorumuzun cevabı D şıkkındaki sanayi inkılabı olacak arkadaşlar. Sanayi inkılabıyla beraber İngiltere'de biliyorsunuz çıkıyor. Arkadaşlar bununla beraber yeni araçlar makinalı araçlara geçiliyor. Bunun nedeniyle yol, köprü, inşaat, kanallara ihtiyaç duyuluyordu diyoruz. ÖSYM bunu sorabilir mi? Bence çok güzel sorabilir diyoruz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda ÖSYM'nin birçok denemesinde gördüğün ve 2025 TYT'de karşına gelebilecek güzel bir soru. Aşağıda milli cemiyetlerin bazılarının kuruluş amaçları verilmiştir. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Rumların bölgedeki Türk halkına zarar vermesini engellemek amacıyla faaliyetlerde bulunmuştur. Tamam. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti bölgenin Yunanistan'ın eline geçmesini önlemek istemiştir arkadaşlar. Üçüncü öncül Kilikyalılar Cemiyeti Adana ve çevresinde kurulmuştur. Adana'nın eski adı Kilikyalılar. Zararlı gibi görünüp yararlı bir cemiyettir Kilikyalılar. Fransız işgalini ve Ermenilerin devlet kurma çalışmalarını önlemeye çalışmışlardır. Bu bilgilere göre 1. Türk halkının bağımsızlığa önem verdiği ulaşılabilir mi? Bence ulaşılabilir. 2. Milli cemiyetlerin bölgesel faaliyetler gösterdiği, biri İzmir'de, biri Adana'da, biri neredeydi arkadaşlar? Trakya tarafında. Doğru. 3. Milli cemiyetlerin genellikle propaganda ve basın yayın yoluyla faaliyetlerde bulundu. Böyle bir bilgiye yukarıdaki öncüllerde rastladık mı? Hayır, rastlamadık. İfadelerinden hangileri söylenilebilir dediğinde sorumuzun cevabı 1 ve 2. öncül, yani B şıkkını işaretleyip 5. sorumuza geçiyoruz. 5. soruya baktığımızda ÖSYM'nin TYT 2025'te Banko sorabileceği Atatürk ilke ve inkılaplarından geliyor. Seçme ve seçilme hakkı bireyin ülkeyi yönetecek olanlara oy vererek seçmesi anlamına gelir. Demokrasi açısından önemi ise toplumu temsil edecek, yönetecek olan kişilerin seçilerek belirlenmiş olmasıdır. Bu ifadeler Atatürk'ün aşağıdaki temel ilkelerinin hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? Arkadaşlar seçme, seçim, oy, sandık gördüğün yerde E şıkkındaki cumhuriyetçiliğe gidiyorsun. Birini seçiyorsun, bu cumhuriyetçiliğe girer. Monarşi yok. Babadan oğula bir sistem yok. Halk kendisini yönetecek kişiyi seçmesi Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesine girer. Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, devletçilik, para gördün, ekonomi, yatırım, fabrika gördüysen devletçilik, inkılapçılık, yenileşme, durmadan yenileşme arkadaşlar inkılapçılık ilkesine girer. Milliyetçilik, Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Kabotaj Kanunu bile milliyetçilik ilkesine girer diyoruz. TYT tarihte beklediğim ilk 5 soru bu şekildeydi. Bu serinin devam etmesini istiyorsan lütfen yorumlarda belirtirsen sevinirim. Tarihocan YouTube kanalıma abone olmayı da unutmuyorsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun.